Dostlar, hiç uzun uzun giriş konuşması yapmıyorum. Bu videoda Alanya'daki Terken Hatun Kız Öğrenci Yurdu'nu detaylı bir şekilde size anlatıyorum. Hadi başlayalım. Şimdi girişlerde parmak basıyoruz. Akşam en geç 11, sabah en erken 6'da giriş. Bir sürü makine çalıştığı için yüksek sesle konuşuyorum. Bizim çamaşırhanemizde 28 tane çamaşır makinesi, 14 tane de kurutma makinesi var. Her akşam saat 8'de bir gün sonranın çamaşır listesi güvenliğin oradaki masaya bırakılıyor. İstediğiniz makineye istediğiniz saatte çamaşır sırası alabiliyorsunuz. Çamaşırlarınızı yıkamanız için 1 saat 20 dakika süreniz var. Dilerseniz kurutma makinesi kullanmayabilirsiniz. Az sonra göstereceğim. Odalarınızda askılığınız da mevcut. Tercih size kalmış. Çamaşırhanede böyle. Eğer çamaşırlarınızı zamanında almazsanız bir sonraki sıranın sahibi çamaşırlarınızı böyle yere atabiliyor, haberiniz olsun. Eğer insaflıysa makinenin üstüne koyuyor <laughs> ama böyle insafsızsa pis yere atabiliyor. Şimdi biz zemin katta olduğumuz için karanlıktayız. O yüzden yapay ışıkla bu videoyu çekiyorum. Şimdi aslında ben daha önce oda turu yaptım bu kanalda. O daha daha detaylı bir video. İsterseniz sağ üst köşeden o videoya da ulaşabilirsiniz. Kapıdan girdiğinizde sağ tarafta sizi tuvalet ve banyo karşılıyor. Aslında biz bu konuda şanslıyız çünkü çoğu yurtta ortak tuvalet ve ortak banyo var ama bizim yurdumuzda tuvalet banyo odanın içinde. Şöyle yakayım ışığı. Burada birazcık fazla yankı olabilir. Klozet sistemi var zaten. Burada minik bir lavabo, sabun, priz. Şimdi duşakabinimiz bence yurda göre gayet büyük. <laughs> Bu arada bizim şöyle bir <laughs> arızamız oldu. Arızalarla ilgili ne yapacağınızı yankılı yerden çıkınca anlatacağım. Şimdi yani KYK ortamı tabii ki şampuanlarımız, kremlerimiz vesaire onların hepsi mecburen yerde. Evet, banyomuz da bu kadardı. Odanın geri kalanına bence geçen sene benim odam 4 kişilikti. Yani 4 yatak, 4 komodin, 4 çalışma masası, 4 de dolap vardı. Ama bu sene yatak ve dolap sayısı artı 1. Şimdi göreceksiniz bir adet çift yatağımız var. Çift kişilik yatağımız var. Gördüğünüz gibi ikisinin arası inanılmaz dar. Yani şu an çift kişilik yatak gibi aralarına komodin sığmamış. Çünkü bizim odamız o kadar da büyük bir oda değil. 5. yatağa gelen kişi birkaç imkandan faydalanamayacak. Onlardan biri çalışma masası, biri de komodin. Dolap anlamında da çok şanssızlar. Onu da göstereyim. Mesela bizim dolaplarımız bu şekilde. Gördüğünüz gibi uzun, işte çok fazla rafı var. Dolapları açıp göstermeyeceğim.
Ama içini merak ediyorsanız o diğer detaylı anlattığım videoyu izleyebilirsiniz. Bunların dolabı bu şekilde. Açmıyorum içini ama gördüğünüz gibi aşırı kullanışsız olan bir dolap. Hiç askılığı vesaire falan da yok, yani biraz kötü. Odalarımızda bir adet buzdolabımız var. Mini buzdolabı. Sonrasında bu arada 4. kişinin komodini doğal olarak bu tarafa kaymış. Bizim yurdumuzda ısınma ve serinleme işlemini biz klimayla hallediyoruz. Odalarınızı da görevli ablalar temizliyor. Büyük bir camımız var. Perdemizi böyle yapıyoruz çünkü şu kadarcık kapladığı alan bile ışığın girmesini engelleyebiliyor. Odamız zaten aşırı karanlık. Bakın burada bizim bir adet arızamız var. Bunu kaç kere yazdık bilmiyorum. Arıza olduğu zaman odanızda atıyorum duşa kabininizin kolu kırılabilir, musluğunuz akıtmayabilir. Zardur bir sürü şey olabilir. Bunlar için de arıza kayıt defteri diye bir yer var. Oraya gidiyorsunuz. Oda numaranızı, yatak numaranızı, adınızı, soyadınızı, arıza sebebinizi yazıyorsunuz. Görevli abi geldiğinde o listeyi alıp odaları tek tek gezip problemi çözmeye çalışıyorlar. Son olarak da odayla alakalı galiba böyle çift kişilik yatak gibi olma durumu sadece bizim odaya özgü. Çünkü kim gelirse gelsin bu yatakların böyle durmasına şaşırıyor. Bizim işte iki yatağın arasına bir komodin sığmış ya da sığdı diyorlar. Bilmiyorum, siz bu yurda gelirseniz yatağınız böyle görünmeyebilir <laughs> ama bu 5 şanssızdan biri olursanız, özellikle şu <laughs> 4 ve 5. yatağın sahiplerinden biri olursanız biraz şanssızlık olabilir. Neyse, o zaman yemekhaneyi gösterelim. Şimdi dostlar yemekhanedeyiz. Yemekhanedeki sistemi size birazcık anlatayım çünkü artık değişti. Önceden atıyorum 2 çeşit makarna, 2 çeşit pilav, 2 çeşit çorba gibi böyle çok fazla seçenek sunuyorlardı önümüze. Bize bir bütçe vermişlerdi. Yanlış hatırlamıyorsam 16 liraydı. 16 liraya hangi tabakları alabiliyorsanız, hangi yemekleri alabiliyorsanız onları alıyordunuz. Hakkınız bitiyordu. Eğer başka şeyler almak isterseniz para ödüyordunuz. Şimdi o sistem değişti. Tamamen 4 kap yemeğe döndü. Yani okul yemekhanelerindeki sistemle aynı. Kahvaltıda ne çıkarsa onu yiyorsunuz. Aynı şekilde akşam yemeğinde de ne çıkarsa onu yiyorsunuz. Kahvaltı için iyi olduğunu söyleyemeyeceğim çünkü çok da doyurucu değil açıkçası. Vloglarımda belki görmüşsünüzdür. Çok da böyle besleyici tabaklar değil ama akşam yemeği için aynı şeyi söyleyemeyeceğim. Akşam yemekleri cidden güzel çünkü eski sistemde et yemeği aldığınızda yanına ayran alabiliyordunuz. Yani çok da ya da pilav bile alamıyordunuz çünkü bütçeyi aşıyordu. Şimdi 4 kap olduğu için hem çorbasını veriyorlar hem bazen salatasını, bazen işte et yemeğini, yanına pilavını falan her şeyi yiyebiliyorsunuz. Akşam yemeği güzel ama dediğim gibi kahvaltı biraz sıkıntı. Burada sıraya giriyorsunuz. Tepsinize çatalınızı, kaşığınızı ve ablanın verdiği yemekleri alıp sonrasında parmak basıyorsunuz ve yemeğinizi yiyebiliyorsunuz. Tabak çatalları odaya çıkarmak yasak. İdari işlem başlatılabilir ama biz çıkarıyoruz.
Galiba son durağımız burası. Çalışma odalarına geldik. Çalışma odaları bizim yurdumuzda galiba 1. 3. ve 5. katta var. 7'de var mı bilmiyorum. 2 katta bir yapmışlar. Yani sınav haftası çok dolu oluyor ve genelde böyle insanlar masayı kapıyor. Yani direkt bütün masa kendinmiş gibi dağılıp böyle kitaplarını yaydığı için pek kullanamayabiliyorsunuz. Yani sonuçta odanız çok sesliyse ve daha sessiz bir ortama ihtiyacınız varsa çalışma odaları bu anlamda iyi ama dediğim gibi yetersiz. Bu arada çalışma odasına gelince aklıma geldi. Sizin KYK'nızda var mı bilmiyorum ama bizim KYK'mızda ücretsiz psikolog desteği başlatıldı. 2 haftada bir geliyor ve öğrencilerin problemlerini dinliyor. Bildiğiniz terapi veriyor yani. Kayıt olmaya gelirken bir kız idareye söylemiş hani psikolog desteğiniz var mı diye. İdare de hemen ayarlamış. Yani bizim idaremiz yapabiliyorsa bence sizinki de yapar. Böyle bir talepte bulunabilirsiniz diye düşünüyorum. Galiba diyetisyen hizmeti de başlayacakmış. Bu arada şunu da söylemek istiyorum. Bu yurtta gösteremiyorum onu ama benim Sinop'ta kaldığım yurtta gayet böyle büyük bir spor salonu vardı. Yani bu yurtta yok spor salonu, imkanları sınırlı çünkü bu yurt bir de otelden dönme olduğu için de bazı problemler yaşayabiliyoruz. O anlamda yetersizlikleri var. Burası da böyle. Şimdi yurdumuzun zemin katında da bir adet mescit bulunuyor. Başka katlarda var mı açıkçası bilmiyorum. Sadece burayı gördüm. Burada bir adet dolap var. Dolabın üstünde ve içinde seccadeler, işte başörtüleri, Kur'an ve tesbih var. Ama bunlar kişisel mi açıkçası bilmiyorum. Belki yurdundur, belki kişiler hani kendileri getiriyordur. Emin değilim. Ama eğer merak ediyorsanız bana yazın. Ben öğrenir size doğru bilgiyi veririm. Burada aslında yine tuvalet var. Çünkü burası da oda olarak tasarlanmış sanırım. Fakat burayı güvenlik kullanıyor. Siz burada abdest alamıyorsunuz diye biliyorum. Haberiniz olsun, odanızda alır gelirsiniz. <laughs> Evet dostlar, şimdi odama tekrar geldim. Videonun sonlarına doğru yaklaşıyorduk ama dedim ki hani bu video biraz daha bilgilendirici olsun. Çünkü diğer videomun altında çok fazla KYK ile ilgili sorular gelmişti. Birkaçını burada yanıtlamak istiyorum. Yani en azından aklıma gelenleri. İlk olarak bizim yurdumuzda ütü odası yok. Bazı yurtlarda varmış. Yeni olanlarda genelde var galiba. Yurdumuzun sağladığı bir ütü imkanı yok. Sadece ütü masasını koridorların kenarlarına bırakıyorlar. İhtiyacınız olduğunda alıyorsunuz. Benim size önerim, bakın ben böyle üniversiteye yeni başladım, yani 2018 senesinde böyle bir ütü almıştım. O zaman tabii arzumun 100 liraya almıştım. Şu an ne kadardır bilmiyorum. Seyahat boyu gayet iyi oluyor. Oda arkadaşlarım mesela biz 5 kişiyiz şu an. Yani benim ütümden hepsi faydalanabiliyor. Sıkıntı değil. Odada bir kişi de olsa bile yetiyor ama sonuçta bilmiyorsanız, ilk defa gidiyorsanız bence ütünüzü yanınıza alın. Mesela benim eski yurdumda valiz odası vardı. Şimdi buraya gelirken büyük büyük valizlerle geliyorsunuz sonuçta ama şunu bilin ki valizlerinizi koyacak tek yeriniz bazanızın altı. Ya da şurada dolaplar var. O dolapların üstüne koyabiliyorsunuz ama o da hiç estetik durmuyor. Dediğim gibi bu yurt otelden dönme olduğu için bir sürü eksikleri var. Bazanızın altını full valizle kapatıyorsunuz. Pek de kullanışlı olmuyor yani. Diğer bir konumuz ısıtıcılar. Isıtıcı normalde yasak, yani bunu biliyorsunuzdur. Benim vloglarımı izleyenler bana çok soruyor. Yasak değil mi, sen yurdunda nasıl kullanıyorsun diye.
Dostlar, bu hayatta bazen de risk almalısın. Yani benim tost makinem de var, ısıtıcım da var. Bu arada girerken valizleri kontrol ediyorlar. Valizinizi böyle açıldığında tak diye güvenliğin göreceği şekilde yerleştirmeyin o ısıtıcıyı. Mesela ben nasıl aldım? Annemlerle birlikte gelmiştim zaten. Annemlere ısıtıcı ve tost makinesini verdim. Valizi güvenlik kontrol etti. Sonra ben çıktım. Tekrar girerken sırt çantamı da aldım. Yani normal. Onları zaten kontrol etmiyorlar. Size bir tüyo vermiş <laughs> oldum. Neyse. Bu yurtla alakalı çok soruyor. Yakınlarda market var mı, okula ne kadar uzaklıkta diye. Hemen onları da kısaca söyleyeyim. D blok okula yürüme mesafesinde, yani yarım saatte yürürsünüz ama biraz yokuş ya. Hiç riske atmayın derim. Buradan durağa 2 dakikada yürüyebilirsiniz. Sonra dolmuş geliyor zaten. Dolmuşa da 5 dakikada okulda olursunuz. Ücretsiz var, yani shuttle'ımız var. Shuttle'a da yürüme mesafesinde 7 dakikayız. Sonrasında yine dediğim gibi shuttle'a biner okula gidersiniz. Toplam okula gitme 10 dakika falan sürüyor. Bir de yakınlarımızda CarrefourSA var, Migros var, BİM ve A101 var. Gayet iyiyiz bu konuda. Konumumuz iyi. Merkeze dolmuşta yarım saat 40 dakika uzaklıktayız. Haberiniz olsun. Otogara da yine 40-45 dakika uzaklıktayız. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Merak ettiklerinizi yine yorumlara yazın. Size cevap vermeye çalışacağım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bu arada KYK vloglarımı izlemeyi de unutmayın. Görüşmek üzere.